Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben kiralık bir ev arıyorum.
Tabii, nasıl bir ev arıyorsunuz?
Ben öğrenciyim. Küçük ve ucuz bir daire kiralamak istiyorum.
Tamam. Eşyalı mı, eşyasız mı istiyorsunuz?
Eşyasız istiyorum.
Sizin için Ataşehir'de uygun bir dairemiz var. Görmek istiyor musunuz?
Evet, görmek istiyorum.
Peki, buyurun lütfen. Dairemiz çok temiz, altmış metrekare, bir artı bir. Kapalı mutfak. Ulaşım araçlarına yakın, merkezi bir yerde.
Tamam, dairede neler var?
Bulaşık makinesi var. Ocak var. Fırın var. Klima var.
Güzel. Peki bu daire aylık ne kadar?
Aylık bin dört yüz lira, iki bin lira da depozitosu var.
Tamam, kiralamak istiyorum.
Hayırlı olsun efendim. Şimdi sözleşme için ofise dönüyoruz.